Oh.
Oo.
Hı hı.
Boş dur istersen.
Hı hı.
Serbest dur. Serbest dur. Ya ne ah oh edip duruyorsun ya hocam, adın ne senin?
Hocam çok Serkan hocam çok canım acıyor.
Serkan ne yapıyorsun sen? Ne ahlı yofluyorsun ya?
Hocam canım yanıyor Serkan.
Gören de millet diyor ki adamın diyor sinirlerine basıyor hoca diyor. Orada diyor böğürtüyor adamı diyor. O diyor cin var diyor diyor. Şimdi böyle bak.
Ah! Ah! Hocam lütfen hocam acıyor canım acıyor hocam.
Bak parmağınla basıyorum ha.
Hocam canım yanıyor. Of.
Böyle.
Of hocam.
Böyle.
Hocam var var hocam. Ah ah.
Demek ki şeyden değil yani, değil mi?
Sinir ucundan değil yani. Sinir.
Sinirlerini öyle her yerine bas yani. Vücutta bir akım burada var.
Ah hocam tamam.
Hocam. Dur. Ah of edip durma, bir sus. Serbest bırak kendini bir. Kendini şirke sokacak bir cümle söylemişsin.
Olur doğrudur hocam. Ay, ay, ah, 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 ah.
Biraz önce oldu hatırlıyor musun?